Birinci soruda fonksiyonların tersini bulurken y'yi eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Bakın bu ifade x artı 1'in kare açılımıdır. X artı 1'in karesi eşittir y. Her iki tarafın karekökünü alırsam kare ile karekök gitti. Buradan x artı 1 eşittir kök y bulunur. Bir öbür tarafa atarsam x eşittir kök y eksi 1 bulunur. Bakın x'i yalnız bıraktım. O zaman f eksi 1x eşittir y gördüğüm yere x yazarsam kök x eksi 1 bulunur. Bursa. Fonksiyonların tersini bulurken y'yi eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyorum. Bu 2'yi 1 artı 1 şeklinde yazarsam arkadaşlar şu 1'i karşıya atacağım. Buradan x kare eksi 2x artı 1 eşittir y eksi 1 bulundu. Bakın bu ifade x eksi 1'in kare açılımıdır. X eksi 1'in karesi eşittir y eksi 1. Her iki tarafın karekökünü alırsam kare ile karekök gitti. Buradan x eksi 1 eşittir kök y eksi 1 bulundu. Eksi 1'i karşıya atarsam arkadaşlar x eşittir 1 artı kök y eksi 1 bulunur. Buradan f'in tersi arkadaşlar y yerine x yazarsam 1 artı kök x eksi 1 bulunur. D şıkkı. Üçüncü soruda fonksiyonların tersini bulurken y'yi eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Buradan x kare eşittir eksi 1'i karşıya atarsak y artı 1 bulunur. Her iki tarafın da karekökünü alırsak kare ile karekök gitti. X eşittir buradan kök y artı 1 bulunur. O zaman f'in tersi eşittir. Y yerine x yazarsam kök x artı 1 bulunur. A şıkkı. Dördüncü soruda fonksiyonların tersini bulurken y'yi eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Her iki tarafa 1 eklersem ben burada x kare artı 4x artı 4 eşittir y artı 1 bulunur. Bakın burası x artı 2'nin kare açılımıdır. X artı 2'nin karesi eşittir y artı 1 bulundu. Her iki tarafın karekökünü alırsam buradan kare ile karekök gitti. X artı 2 eşittir artı eksi kök y artı 1 bulunur. 2'yi öbür tarafa atarsam x eşittir eksi 2. Burada da arkadaşlar eksisini alacağım. Çünkü x'imiz eksi 2'den küçükmüş.
Buradan f'in tersi eksi 2 eksi kök x artı 1 bulunur. A şıkkı. Beşinci soruda fonksiyonların tersini bulurken y'yi eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Bakın bu ifade x artı 1'in küp açılımıdır. Her iki tarafın küp kökünü alırsam arkadaşlar küpler gitti. X artı 1 eşittir 3. dereceden y eşittir. 1'i de öbür tarafa atarsak arkadaşlar x eşittir 3. dereceden y eksi 1 bulunur. Buradan f'in tersi eşittir 3. dereceden kök x eksi 1 bulunur. Bursa. 6. soruda fonksiyonların tersini bulurken y'ye eşitleyip x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. Her iki tarafa eksi 1 eklersem bakın bu kısım x eksi 1'in küp açılımı oldu. X eksi 1'in küpü eşittir y eksi 1 oldu. Her iki tarafın küp kökünü alırsam küple küp kök gitti arkadaşlar. Ne kaldı? X eksi 1 eşittir 3. dereceden y eksi 1'e. Eksi 1'i de karşıya atarsam x eşittir 3. dereceden y eksi 1 artı 1 oldu. X'i yalnız bıraktım. O zaman f'in tersi eşittir 3. dereceden x eksi 1 artı 1 oldu. C şıkkı.